Bugün sizlerle birlikte Minecraft çekiyoruz. Yanımda abim ve kardeşim var.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bir iki tane at kessenize, çok kasıyor.
Hayır, 3 tane at getirdim benim bunlar.
Ya.
Belediye başkanına 3 tane at var.
Tamam, neyse. Kesme, öyle kalsın. Arkadaşlar bu arada Minecraft gerçek hayata başlıyoruz. Aa, akşam olmuş. Dur yatayım. Siz de yatın hadi. Dur evime gidip yat.
Atımı soyayım, ezit yatacağım. De benim çimenliğimi tanımışlar.
Neyse.
Ezit. Benim şeyimi tanımışlar.
Ana köpeklerime bak. Ne güzel ne güzel. İkisi de orada bekliyor. Ay arkadaşlar.
Bu kim?
Neyse. Köpeklerimi bırak. Ay sen çok tatlısın. Ay sen çok tatlısın. Ay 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 ay.
Allah, şeylerim kaçtı, atlarım kaçtı. Gelin bakayım buraya.
Evet.
Gel küçük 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 küçük. Gel gel. Hadi gel.
Ne?
Yok köpek gelme diyorum. Gel. Gel hadi. Don köpekleri bırak.
Benim atım hepsini döver. De at şişti lan. Oğlum at geçemiyorum buradan.
Git buradan.
Benim atım buradan geçemiyor. Şişti. Domates. Buradan tek geçiyor. Ya!
Sodu.
Beni dövmüyor ki. Senin inşallah köpeğin beni dövmüyor. Teşekkür bana sağdı. Çaş!
Aşağıdan yemek.
Hı?
Ay, dur burada bir sürü biftek var neyse. Köpeklerime yem vereyim. Ne yapıyorsun sen burada?
Allah! Canım olmuş yapıyor.
Gel gel gel. Gelin köpeklerim gel gel.
Şiştim. Paşa senin atını tesmeye diyor.
Ya bir şey de.
Hayır.
Ha ha ha. Nom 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 nom. Al sana.
Gel.
Öldürdüm.
Gel diğeri de gelsin.
Don't worry. Don't worry.
Doğan.
Senin atın burada dolaşıyor.
Ne kırıyorum lan?
Tıyım bana lazım. Şişti. Dombere.
Ahırda bu kadar at ne geziyor?
Bilmiyoruz. Aa! Ne yapıyorsunuz de?
De git Doğan.
Oo, önündeki bu yedi.
Kim yedi?
Benim atım.
Hadi de git.
Yedi.
Yanlışlıkla ben aldım.
Bir.
Arkadaşlar bu arada videoya abone olup like atmayı unutmayın. Bu kadar kasmayla yine de yapıyoruz var ben.
Taps. Son paşa.
Nerede benim atım?
Öldü.
Ne?
Şata lan. Şata şata.
Oo.
Şata öldü öldü. Öldü.
Oo.
Seni.
Ecelin.
<laughs> Aa, şata at.
Öldü.
Ne?
Şaka şaka.
<laughs> Namam.
Öldürmedim ağlarsın. Ama canım çoğaldı.
Ya ne yapıyorsun?
Kim yaptı onu?
Ay sen yaptın.
Ne iftira atmaya utanmıyor musun sen?
Üç. Aa!
<laughs> Sen de bana yaptın.
Ya.
Ayhan sen yaptın gördüm.
Anne sana şimdi niye yanıyorsun?
Hop.
Az önce miş miş.
Aa, ölüyorum, boğuluyorum suyun altında. Hop. Dön baksana dön.
Evet.
Dön dön. Hop. Aa, körleştim sandım lan. Faysal git.
Ya.
Atına tek atarım biliyorsun.
Tamam tamam gidiyorum. Dur dur. Dur gideceğim dur. Bu ne?
İnşallah.
Tek önümden çeçe tut atalım.
Dur atını besleyeyim, ölecek ölecek. Daha hadi
Besle
Faysal'ın
git.
adamsın.
şişinden ölecek.
Şişinin.
Evet.
Atım boğuyor.
Ay.
Kimin?
Benim.
Nerede?
Nom nom. Ah, nom nom nom.
Lan!
Nom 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 nom. Oh. Nom nom.
Hadi Faysal yap. Aa, oluyor. Faysal besliyorum onu. Besliyorum onu.
Bilsenize.
O dur dur gidip besleyeceğim. Lan kötü az. Canı fırlandı. Dur indireyim aşağı. Oğlum deli misin lan at? Deli çıktı ya.
Nom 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 nom. Nom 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 nom.
Aynı ben.
Nom nom nom. Nom nom nom. Oh. Nom nom nom. Nom nom. Ah!
Num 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 num.
Bu ses nerede?
Nom nom nom. Aa! Babam yandı.
Num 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 num. Num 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 num.
Tamam.
Num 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 num.
Ya! Ayhan hadi paşada duvara koyalım.
Ne duvarı?
Duvar ya.
Koyak mı?
Evet.
Ayhan koyak.
Duvara.
Ayağında duvara ya.
Aa, gel be geçti çabuk. Dur eşyalarımı koyayım.
Paşa da duvara ya.
Yok oğlum, şimdi koymayacağız.
Hayır.
Şimdi koyalım diyenler. Şimdi koymayacağız.
Paşa hadi paşa. Şimdi koymayalım canım.
Don kalk.
Şimdi koymayalım diyenler.
Ya.
Pasta pasta sömür sömür sömür.
Oğlum benim kendi chest'im nerede lan?
Paşa senin aman olur. Sömürme. Bir de köpeğin.
Tam sömürmedim.
Ya benim niye normal chest'im?
Anne köpeklerin zaten ölmüş
<laughs> Ne?
Zaten
Ece'nin geliyor.
Ecelin geliyor kaç kaç. Ecelin geliyor kaç kaç. Yoksa öleceksin öleceksin kaç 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 kaç.
Paşa ben neredeyim?
Ay bir şey de.
Ben neredeyim?
Ne oldu ki?
Şeyimi öldürecek.
Ay yalancı zaten yoktu.
Neylerini öldürecek?
Ne var ki? Üst katta gerizekalı. Kia.
Çağmıyor.
Hı.
Don çık oradan.
Üstüne biraz şımardım. Bomba attım. Ben neredeyim Paşa? Ha, ben neredeyim? Bahçede bir yerdeyim. Neredeyim sence? Havuzun oradayım. Havuzun orada bir şey. Havuzun oradayım. Çat çat ecen değiyor. Çat çat ecen değiyor. Çat.
Bütün eşyalarınızı sandığınıza bırakın.
Niye?
Öylesine. Ben her şeyimi bıraktım setime kadar.
Neredeyim? Evinin çatısındayım.
Kimin?
Kimin olacak Paşa'nın?
Daha Ayhan bir şey diyor.
Don ki tek öldürdüm ha.
Haydi.
Rastgele biri ölecek şimdi. Bakalım kim ölecek. Ben de
Ha, eşyalarım gitmiyor benim değil mi?
Ben anlamadım.
o zaman yine yapıyorum.
DM'deyim ya.
Lan Faysal sen 20-0'da mısın?
He.
Yok.
Don ölmüyorsun değil mi sen?
Ölmüyorum.
Emin misin?
Bekle.
Paşa bu kim lan?
Ya ya. Aa, dünya.
Gerizekalı.
Ne oluyor?
Biraz canını azalttım.
Kimin?
Paşa'nın köpeğini.
Tamam.
Canı azaldı var.
Doğan üstünde hangi itemler var?
Sadece taş bu.
Ne?
Taş bu.
Çıktım.
Salak mısın Faysal? Gir.